Evet arkadaşlar, Servet-i Fünun romancılarımızdan Halit Ziya Uşaklıgil'i eserlerini ne yapacağız? Öyküleyeceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde. Aşk-ı Memnu, Ferdi ve Şürekası, Hepsinden Acı, Kırık Hayatlar, Nesli Ahir, Kabus, 40 Yıl, Saray ve Ötesi, Fare, Mavi ve Siyah, Füruzan, Kadın Pençesi, Nemide, Sefile, Mezardan Sesler, Solgun Demet, Bir Yazın Tarihi, Bir Acı Hikaye diyoruz. Eserlerinin tamamı bu şekilde arkadaşlar ve başlıyorum. Arkadaşlar ben buna Halit, Hal it diyorum. İt hali. Niye it hali diyorum? Yani itin hali, köpeğin hali. Niye biliyor musun arkadaşlar? Arkadaşlar Ferdi ve şürekası ortak demek. Ferdi ve ortağı. Arkadaşlar ikisi de erkek bakın. Yasak aşk yaşıyorlar. Mehmet böyle bir şey olabilir mi ya? Yani adamın gay. Tövbe ya. Avrupa'da yaygınlaştı. Türkiye'ye inşallah gelmez. Geylik yapıyorlar. Birbirine aşıklar. Hepsinden acısı adamım. Kırık hayatlar. Yani hayatlar artık ne yapmış? Kırılmış, bitmiş. Müslüman gibi değil, insan gibi değil, geylik yapıyorlar. Ve nesli ahir bunlar. Neydi? Ahir zaman nesli. Ahir zaman nesli adam. Böyle demek ki. Ve arkadaşlar şu Ferdi rüyaya dalıyor ve kabuslar görüyor. Çünkü sapık işleri var ya. 40 yıl boyunca saray ve ötesinde kaldığını görüyor. Sarayda 40 yıl boyunca kalıyor sapık. Ve rüyasında bir fareler görüyor. Bir demeyelim de fareler görüyor. Nasıl fareler görüyor rüyasında? Mavi fareler ve siyah fareler görüyor rüyasında. Ve arkadaşlar rüyasında bir kadın görüyor. Füruzan. Füruzan çete. Aynı zamanda cadı. Koca koca tırnakları var. Ve kadın, o Füruzan, kadın pençesi. Kadın pençesini ne yapıyor? Tam farelere geçiriyor. Bak ilginç şeyler. Mavi ve nemide ve sefile dönüştürüyor fareleri. Bak nemide ve sefile dönüştürüyor. Sefillere dönüştürüyor fareleri. Ve arkadaşlar daha sonra farelerin mezarlarından sesler geliyor. Mezardan sesler. Tam bunlar çok korkunç olaylar yaşanırken birden ne yapıyor? Uyanıyor. Ve yüzü solgun bir demet gibi. Yüzü solmuş, bembeyaz olmuş korkudan. Ve arkadaşlar siz bir yazın tarihe bunları. Bakın bir yazın tarihi, ne diyeceğiz biz buna? Bir yazın tarihe bütün bu olayları. Çünkü bunlar ibretlik olay ve çok acı bir hikaye. Bir acı hikaye. Niye? Çünkü bu gerçekten tarihe geçecek acı bir hikayeymiş arkadaşlar diyoruz.